Ekipmanını kontrol etsin. C F A Bravo timinin gittiğimiz yerde tecrit edildiğinden emin misin? Bu bilgi doğru mu?
Hesaplarımıza göre şu anda orada olmaları gerekiyor. Ama birkaç kilometre uzaklarında olma ihtimalimiz var.
Pekala takım, işimize bakalım artık. Bunlar çok kalabalık. Buradan ancak savaşarak çıkabiliriz. Başka çaremiz yok.
Şarjör değiştiriyorum.
İlerleyeceğiz. Şarjör değiştiriyorum. Güzel. Galiba işlerini bitirdik.
Bomba kuruyorum. Geri çekilin.
Kör noktaları C dört ile havaya uçurun. Acele et. C dördü yerleştir. Şarjör değiştiriyorum. Belirtilen bölgeye vardık. Burada bir ceset var. C F A askerlerinden biri olabilir. Görünüşe göre burada bir çatışma yaşanmış.
Devriye sırasında pusuya düşmüş olmalılar. Lütfen arama çalışmalarına devam edin.
Rezonans devresi kuruldu. Bu bir tuzak. Dikkat edin. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Tamam, artık gelmiyorlar. Biz aramaya devam edelim. Bomba kuruyorum. Geri çekilin. Cephane kutusu. Herkes cephanesini doldursun.
Kahretsin! Her yer ceset dolu. Ciddi bir saldırıya uğramışlar. Araştırmaya devam ediyoruz. Şu ana kadar devriye biriminden birçok kişinin cesedini bulduk. Gördüğümüz kadarıyla kurtulmayı başaran yok. Breeder'lar geliyor. Kokumuzu almış olmalılar. Herkes pozisyonunu korusun.
Cephanemiz bitti. Başaramayacağız.
Bravo bravo, burası A A C. Duyuyor musunuz? Lanet olsun, sanırım yakındalar. Merkez, konumlarını biliyor musunuz? Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Pekala. Silah ve cephanenizi kontrol edin. İçeri giriyoruz. Şarjör değiştiriyorum. Hangi cehennemdeydiniz siz? Virüs kapmış birini görürsem yemin ederim hemen vururum.
Hayır, bekleyin. Ateş etmeyin. Virüs kapmadık. Üzerimizde tek bir çizik bile yok.
Şarjör değiştiriyorum. Diğerleri nerede?
Bilmiyoruz. Şu şu şeyler üzerimize gelince kendimizi kaybettik.
Görünüşe göre yardım çağrısı biraz ileriden geliyor. Şarjör değiştiriyorum. Tamam. Hepiniz olduğunuz yerde kalın. Şu arabayı itip yolu açmamız gerekiyor.
Makati Belediye binası hemen yukarıda kalıyor. Hazır mısınız? Gidelim.
Burası C P. Duyuyor musunuz A A C? Bravo timi bulundu mu?
Burada sadece C F A yok. Bir sürü davetsiz misafir var. Bu bir kurtarma görevi değil, bir savaşın içindeyiz.
İniş noktasını emniyete almazsanız helikopter gönderemeyiz. Konumunuzu koruyun ve bölgenin güvenliğini sağlayın.
Şarjör değiştiriyorum.
Saat on iki yönünde düşman.
Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Şarjör değiştiriyorum. Shelper, saat üç yönünde Shelper. Ateş edin. Şarjör değiştiriyorum. Kıpırdayamıyorum. Yardım edin. Şarjör değiştiriyorum.
Şarjör değiştiriyorum. Burası temiz. İniş noktasını emniyete almış bulunuyoruz.
Helikopter şu anda yolda. Yakında orada olur.
Burası tamamen mahvolmuş durumda. Ama her şeye rağmen başardık sanırım. Hey C F A takımı! Hadi virüs kapanlarla ve yaralı olanlarınızla ilgilenin.
Anlaşıldı. Yardım için teşekkür ederim.
Hadi eve gidiyoruz.